Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al saracak. Sönmeden yurdun üstünde tüten en son olacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çakma kurban olayım kehrini ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletim istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım! Kükremiz ser gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Karbun afakını sanmışsa çelik sıfırı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi sarattım var. Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı var? medeniyet dedin, tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın, siper et gövdeni, dursun bu hayatsızca kalın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın Kim bilir Belki yarın belki yarından da yakın Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı Sen şehit oğlusun incitme yazık katanı Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda Şehada fışkıracak toprağa sıksan şehada Canı cananı bütün varımı alsın da hüda Etmesin tek vatanımdan beni dünyada güda Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli Değmesin mabedimin göğsüne namahremeli Bu ezanlar ki şehadetlerin dinin temeli Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman fet ile bin seyde varsa taşım, her yeri hamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Kışkı zulfum, mücadele gibi yerden naaşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı hilal, olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok İzmiklal. Hakkıdır hür yaşamış bayramın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.